Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Adım ne?
Bu videoya like atmayın. Yiğit'in kanalına abone olmayın.
Senin kafanı bak. Senin kafanı kırarım ha. Bak. Söylemeyeceğim. Abone olun.
Hadi sen çal. Olmayın.
Abone olun.
Olmayın.
Olun.
Olmayın.
Olun. Bak. Bak.
Nereden?
Bak.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyin.
Beğenin.
Beğenmeyin.
Beğen.
Beğenmeyin.
Ya beğenecekler.
Beğenmeyecekler.
Beğenecekler. Roblox'a girelim. Berat'ın oynadığı oyuna gireceğim. Berat'ın oynadığı oyuna giriyoruz.
Tipime bak.
Aa, şarjım kaç benim? Şarjım 30. Aga be, bir şarj daha alsaydım 31'di. Arkadaşlar Arap PUBG. Arap PUBG'ye girelim. Arap PUBG.
Yiğit'in kanalına abone olmayın.
Arap
Videoyu beğenmeyin.
abone olacaklar. Abone olun.
Abone olmayın, beğenmeyin.
Olun.
Sadece yorum yazıp yorumlarda da Yiğit'in kanalından neden görmüyorum.
Nefret ediyorum. Yiğit sizi para için kullanıyor. Suriyeli PUBG.
O Suriyeli PUBG bu ne? Bu ne arkadaşlar?
Yiğit sizi para için kullanıyor.
Arkadaşlar bu ne? Ha?
Yiğit para için kullanıyor.
Yo, para için kullanmıyorum.
Arkadaşlar kötü yorumlar Yiğit'i tabancayla öldürecekler de
Ben
Evet.
olabilir.
Abone olmazsanız bununla sizi şak diye öldürüveririm. Şak diye öldürürüm böyle. Böyle pat.
Ondan sonra abone gelmiştir, like gelmiştir, sadece kötü yorum gelmiştir.
Pat. O zaman bir şey yapmam.
Erdoğan'la birleşip senin o abone olmayanları dövmüşlerdir.
Oha.
Kerem gel vs
Yo, böyle bir şey olmaz olsun.
Neyse.
Arkadaşlar Sedat da var, Kerem de var, Berat da var.
Arkadaşlar
Ya söyleme Berat. Berat'ı dinlemeyin.
abone olun.
Ha tamam, dinleyin.
Dinlemeyin dedin ama.
Bana ne ya? Abone olun siz arkadaşlar.
Olmayın arkadaşlar.
Olmayın, olmayın.
Olun.
Olmayın.
Olun.
Olmayın.
Yiğit para için kullanıyor.
Para için kullanmıyorum.
Evet arkadaşlar,
Lan her yerden sıkıyorlar. Direkt öleceğim.
Yiğit tanıtmıyor, abone olmayın.
Gizlice abone olmak için sizin internetteki paranızı topluyor.
Evet arkadaşlar.
Yalana gel, yalana gel, yalana gel.
Kuru yalan Yiğit'i bulmuş.
Yalana gelin be, yalana gelin be. Arkadaşlar başka oyuna girek ya. Bu ne?
Kay.
Çok kötü.
Suriye malı PUBG.
<laughs> Suriye PUBG.
Arkadaşlar abone olmayın lütfen.
Suriye PUBG.
Bizi seviyorsanız. Dislike, dislike, dislike.
Hayır, abone.
Arkadaşlar Yiğit'in gizli kimliğini söyleyeyim.
Abone ve like. <laughs> Ay şunu git lan.
Söyle söyle Berat.
Yiğit kaç yaşında biliyorsunuz mu?
9. Arkadaşlar Yiğit 9 yaşında.
Yorumlarda Yiğit 19 yaşında diyenler var.
Uydurmuş.
Yo, uydurma Kerem. Yok öyle bir şey.
Oy. Arkadaşlar Yiğit 9 yaşında.
Evet, ne var?
Senin kim? Berat kimliği neydi bunun gizli kimliği?
Arkadaşlar Yiğit kendini Ali Cabbar sanıyor.
<laughs> Ali Cabbar. <laughs> Ali Cabbar.
Ya Kerem ya gol atıyordum. Ali Cabbar Yiğit. Arkadaşlar Yiğit'in Roblox hesabını çekiliş olarak gizlice Yiğit'ten size verebiliriz.
Arkadaşlar Yiğit Fenerbahçeli.
Ne var bunda?
Evet, ne var?
Arkadaşlar Yiğit.
Olabilirim.
Yiğit abone olmayın.
<laughs> Abone olun.
Arkadaşlar Yiğit sizi para için kullanıyor. Bizi dinleyin. Biz en yakın arkadaşlar olarak bize her sırrını söylediği için. Biz biliyoruz yani Yiğit'i. Sakın arkadaşlar en büyük hatanız Yiğit'e abone olmak.
Hayır, en büyük iyiliğiniz abone olmak.
Aman aman.
Aboneler abonelikten çıksın yoksa en büyük hataları olur.
Yok, olmaz.
Yoksa
Kerem sen botla mı oynuyorsun? Otoyla mı oynuyorsun?
Evet, botla oynuyor, ne olacak?
Kerem sen otoyla mı oynuyorsun? Gözünü seveyim.
Evet, botla oynuyor, ne olacak?
Sen otoyu açmışsın. Ben de mi açayım?
<laughs> Otayı açmış.
lan ben oto açmadım yalancı.
Ben de... Hani bakayım. Ha tamam. Orada sarılık vardı ama.
O oyuncunun yorulduğunu temsil ediyor.
Arkadaşlar bu güzel oyun.
Altındaki şeyin de sarı.
Lan.
Acaba bunu kim yapmış?
Hocam nereye geçiyor?
Bunu kim yaptı acaba?
Vallahi.
Kayacağım diye yanlışlıkla şut çektim.
Kerem benim Kerem ana hesabım
Ya da girek ya.
ana hesabımla senle vs atsam Kerem'i spada çıkar.
3, 2, 1, bo.
Eşek.
<laughs> Ya sus artık.
Arkadaşlar dislike, dislike, dislike.
Sus. Susun.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Yiğit 7 yaşında bir velet.
Yalana gel ya.
Arkadaşlar.
Az önce 9 yaşında diyordun.
Arkadaşlar Yiğit 9 yaşında, cidden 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 9 yaşında yaşında.
Kvaratskhelia. Sağ. Vurdu Kerem'i sustururlar.
Yiğit senin kanalının adı.
Zaha.
Lan ya videodakiler görecek.
Yiğit senin kanalının adı ne?
Ya yürü git.
DCF Junior Shorts.
Pro.
Hayır, bu kanal. Video çektiğin kanal.
İşte o.
Yo, pro oyuncu Pro değil.
<laughs> Ya o değil.
Arkadaşlar Yiğit'in Roblox
Lan bu ne arkadaşlar, bu ne?
Arkadaşlar Yiğit.
Bu
Putokaya.
Arkadaşlar Yiğit'e istek atmak
ne?
Putokaya.
istiyorsanız adı Putokaya.
Evet, istek atmayı unutmayın.
İsteğinizi kabul etmezse Sedat'ın kanalına abone olun ve Yiğit'in kanalına abonelikten çıkın.
Evet, çok doğru.
Arkadaşlar benim böyle bir roketim var.
Ben sana verdim onu da zaten.
Yiğit.
Yalana gel ya. Hepsini ben yaptım ha.
Kuru yalan, kuru yalan.
Kuru yalan, kuru üzüm gibi bir yalan.
<laughs> Yiğit bu Kerem sen dakika başı niye kayıyor?
Ya arkadaş siz bunları dinlemeyin.
Hayva!
Oha oha Kerem.
<laughs>
Oha arkadaşlar bu Kerem'den fazla Kerem yoruma yazsın lan.
O sırada Nurullah.
<laughs> Ruhlar gördüm.
Benim bayram.
Bu ses ne lan?
Polis Faruk buna güldü. Ben penaltı
Bu çok az veriyor ya.
Ben
Ne kolay hesabı. Geri dön.
TCF Junior Shorts.
Hayır, uzun video çeksin.
Kafa gol Saliba. Saliba 1-0'dan 2-1'e çıkaran Sedat buna güldü.
Aa, bu benimki değil mi?
Bak Berat kafa golüne bak.
Tokaya işte bu benim.
Mis. Şimdi geliyorum.
Fotoğrafım gözükmüyor.
Hiç.
Ya bak git.
Fotoğrafım yok. Fotoğrafım yok.
Yiğit.
Aa, çok ayıp.
1200 oldu direkt.
Lan.
Arkadaşlar Yiğit 9 yaşında.
Evet, 9 yaşında bir.
Burada neden başka birisinin fotoğrafı var?
Arkadaşlar Yiğit 9 yaşında 2. sınıf öğrencisi bir çocuk.
Koş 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 koş. Sende Benzema var mı?
Ne?
Benzema'ya bir. Lan!
Rashford.
Lan!
Ne oldu? Lan bot sen yemeğini ya. Gole gidiyordu bu arada. Saliba kaymasaydı.
Aga
Ramos oyuna girdi, ortalıyor.
1250 ile mi gitsem?
Yendim.
Ramos'un şarjı bitti.
Makineler çalışın ya. Makineler. Siz şuna bir el atın bari.
Maç yendi.
Ben de arkadaşlarla konuşayım.
Afşar.
Yani şu yüzü görerek.
Berat sen niye hala içeceğini açmadın?
Onu söyleyebilmiyorum.
İçeceği ben içebilir miyim?
Aha böyle konuşuyoruz arkadaşlar.
Tamam açsana bana.
İyi misiniz?
Arkadaşlar Yiğit'e abone olmayın.
Oha Kerem artık yeter.
Tamam bana açsana.
Daha
Berat açsana bana.
lan.
Hadi Berat ya.
Şu muzumdan da iyi var.
Buradan Sedat'ın tabletin parçaları fırlayın.
Oo goza goza.
Osurdum.
<laughs> Goza.
Ya Kerem osturmuş. <laughs>
<laughs> Çık çık başka yere geç. Ben de şurada çekeyim bari. Oh my god. Hadi Xbox'ı açalım.
Yiğit bu arada video kapanmış.
Yo, video açık.
O zaman
A, ne? Video açık.
Dur.
Aa, ses kapalı. Ay. Hadi dans. O zaman dans.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sesi biraz kısalım lan. Hadi dans. <laughs> Gülmekten ölüyorlar. Hop. Hayır. Çıkma. Çıkma. Bak açarım görüntünü, senin görüntünü. <laughs> Ya, ne yaptın? Arkadaşlar yakışıklılığıma bakın.
neden elini kullanmıyorsun?
Ne?
Neden elini almıyorsun? Almıyorsun.
Berat bak edit yaptım nasıl?
Ya çık.
Arkadaşlar Roblox'tan çık.
Ya Kerem gider misin?
Neden? Ah! Ne yapıyorsun? Arkadaşlar
Allahu Ekber Allah. Öldük öldük.
kanala abone olmayanları Yiğit
Ya dövmem ki.
Kanala abone olun yoksa Yiğit sizi yiyecekmiş.
Hayır hayır.
Evet Yiğit 150 kilo bir çocuk.
Yalana gel. 9 yaşına 150 kilo nasıl alabiliyorum?
Tamam doğru söylüyorum 67.
67 nasıl olabiliyorum? 34'üm.
O sırada 6 yaşında 850 kilo olabilen dünya rekoru.
Oha! Arkadaşlar duydunuz. Kerem'in geğirme anları. Kerem'in geğirme anları. <laughs> Gülüyor bir de ya.
Arkadaşlar bugün de videomun sonuna kadar abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.